Alo, Bet, Batmobil, Batmobil. Ne oldu? Hadi bunu yere, hadi bunu hastaneye yatıralım ama hastaneye yatırmak zorunda mıyız? Evet, zorundayız. Başka çaresi yok. Çabuk, acele et. Küpü, küpü hemen kaldır. Tamam, kaldırıyorum. Lamborghini, Lamborghini geldim, geldim, geldim. Hadi kaldıralım şunu hastaneye. Ee, de Bet hastaneye de. Hadi şundan tut. Ah. İkimiz nasıl, nasıl taşıyacağız bunu? Bilmiyorum vallahi. Bilmiyorum vallahi. Nasıl ne yapacağız? Yani bunu yapmak çok zor. Ah! Bet hastane. Hadi, ah, hadi götür şunu. Ah, çok zor. Ah. Ah. Ne oldu ya? Durun, durun bakayım siz orada. Hasta mı var? Evet, hasta var. Lütfen geçin, lütfen, lütfen geçmemize izin verin. Evet. Evet, lütfen. Arkadaşım gitmek üzere. Arkadaşımız ölmek üzere. Lütfen. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Elinizi kolunuzu sallayarak buraya giremezsiniz. İlk önce para istiyorum. Kaç, kaç para? Ancak beş yüz falan elinizden alırım. Oha! Oha! Evet, siz buraya elinizi kolunuzu sallayarak giremezsiniz ki. Verin hastayı bana. Tamam, veriyoruz. Oh. Oh. Tamam, ben şunu bir koyayım buraya. Evet. Ah. Ben bunu bir koydum bu hastaneye. Hadi ve verin beş yüz lira kardeşim. Hadi verin beş yüz lira. Hadi veriyorum kardeş. Al sen de koy. üç yüz lira, bir iki yüz lira. Oh, tamam koydum. Ben de bir yüzlük koyayım. Oh. Oh, tamam hadi. Tamam, işinize gidin kardeşim. Ne yapacaksınız yapın. Ben de biraz dinleneceğim. Ben de hastaya bakacağım yani. Hastaya bakayım. Ee, Batmobil ne yapacağız? Şimdi işimiz ne? Bilmiyorum. Vallahi e, şeyi yatırdık. Neydi onun ismi? E, Bat, Batman uçağını yatırdık. Ne yapacağız şimdi biz? Bilmiyorum, bilmiyorum ya Allah ya. Belki şeye gidebiliriz. Nereye? Kafeye, kafeye. Kafeye gidelim, biraz rahatlarsın. Evet evet, hadi gidelim kafeye. Oh, geldik kafeye, rahatladın mı? Vallahi rahatladım ha. Vallahi rahatladım. Çok falan bir şey yok. Yine de. Vallahi çok iyi geldi. Yani çok iyi falan demek istiyordu ama ben hala Batmobile'i, ben hala Bat uçağını düşünüyorum. Ne yapacağım ben? Ya bulursun bir çaresini. Bir bakalım, iyileştirmezse dünya size sana bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin?
Sus bir dakika, aramızda sır sır.
Cidden mi söylüyorsun, sır mı?
Evet be yavrum, tamam. Bir sakinle ilk önce. Çıldırtma adamı.
İyi peki tamam.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, ben bir menü alayım.
Evet, bir menü alalım. Tamam, peki, pekala. Menüyü getiriyorum. Getirdim.
Aa, ben bir çikolata parçacığı alayım.
Siz? Ben de bir çay. Tamam, bir çay, bir de çikolata parçacıklı. Hemen hazırlıyorum. Siz oturun.
Yani aramızda falan dert var. Bilmiyorum yani ne falan bilmiyorum ama ben hala şeyi özlüyorum. Benim en sevdiğimiz arkadaşımız değil mi o?
Ya arkadaşımız işte, ama senin biraz böyle dikkatini toparlaman böyle falan işte, onları biraz düşün yani. Sürekli yani arkadaşımızı düşünürüz. Ben de özlüyorum ama o senin kuzenin.
Evet, hem kuzenim hem de arkadaşım. Ne olmuş yani?
Yani bir şey söylemiyorum. Şey.
Ne şeyi?
Şey.
Ne şeyi?
Ya tamam tamam, bağırma. Yani o senin normalde kuzenin. Evet ya.
Evet ya, vallahi hiçbir şey yapmıyor. Neyse sus tamam.
Evet, siparişleriniz geldi. Bu sizin çikolata parçacığı. Bu da sizin çay. Vallahi çok teşekkür ederiz.
Evet evet, teşekkürler.
Rica ederim. Sonradan hesabı almayı unutmayın.
Tamam.
Tamam.
Hadi şunları yiyek ya, ben de acıktım zaten.
Hadi içeyim ben de.
Evet vallahi şöyle de yapmaya gerekiyor. Bu arada benim karnım e, doydu şimdiden.
Ne demek doydu ya? Bitir onu. Bitir. O kadar para veriyoruz böyle şeylere.
Tamam tamam bitiriyorum.
Nam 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 nam. Of of of, çok sıcakmış. Birazcık daha sıcak. Ağzım yandı. Aa! Ne oldu ne oldu? Tamam tamam. Oh tamam tamam, geçti geçti. Oh be, yiyeceklerimiz bitti. Garsonu çağıralım hadi. Garson, bakar mısın? Bakar mısın? Buyurun efendim. Aa, yemekleriniz bitmiş. Hemen alayım. Ben hesabı getiriyorum. Tamam, getirin.
Hesabı getirdim. Toplam yüz yirmi ediyor. Kardeşim ol.
Benden de olsun.
Tamam. Teşe- teşekkürler. Dölülülülü. O telefonum çalıyor. Telefonum çalıyor. Dölülülülü. Bın. Alo? Kimsiniz? Aa hasta, o hastaneci. Ee, Batman, Bat uçağının da şey, durumu nasıl? Lütfen söyleyin.
Ne oldu? Söyle, söyle. Çabuk söyle. Dayanamıyorum. Söyle. Çabuk gelmeniz gerekiyor. Hasta ölecek gibi. Motoru acil bir şekilde bozulmuş. Lütfen gelin. Yardım edin. Hayır! Çabuk, çabuk, çabuk gitmemiz gerekiyor. Çabuk. Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Bat uçağının durumu kötüymüş. Çabuk gidelim. Çabuk, çabuk, çabuk. Zeka küpünü falan getir. Çabuk.
Tamam tamam sakinleme, hemen gidiyoruz. Yetti bu kadar kafayla oturmamız. Aa!
Aa!
Ah, geldik. Çabuk zeka küpünü getir. Çabuk zeka küpünü.
Tamam tamam getiriyorum. Aa! Hadi getirdim. Hadi hadi götürelim şunu, şu zeka küpünü.
Çabuk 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 çektim. Hadi doktor getirdim. Getirdim. Hemen baskı uyguluyorum. Hemen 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 baskı baskı zeka küpünde baskı uyguluyorum. Zeka küpü. Aa!
Ne oldu? Ne oldu? Olamaz. Olamaz. Ne yapacağız biz? Aa, Lamborghini. Hemen sezonu, hemen videoyu bitir.
Evet. Yanlış tanımadı. Yanlış duymadınız. Şu an ee, şey Bat uçağı, Batman uçağının da hayatı tehlikede ve kanala abone olup like atmayı unutmayın. Diğer diğer bölüm sezon üçte. Ay pardon, sezon üç diyorum. Ee, e, bölüm üçte. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.